Merhabalar sevgili Türk Sırları kanal takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Emre Özmen gazetecilere kızdı. Bu görüntüleri onlara kim verdi? Sayenizde. Her şey Aybüke ile bitti. Tüm detaylar haberimde. Devam etmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Takipte kalın. Son dönemde Kuma dizisindeki aşklarıyla yine gündeme gelen Emre Özmen ve Aybüke Yılmaz çifti bu kez talihsiz bir olayla magazin gündemine oturdu. Ünlü oyuncu Emre Özmen'in sevgilisi Aybüke Yılmaz'a yapmayı planladığı evlilik teklifi sızdırılan görüntüler nedeniyle büyük bir krize dönüştü. Aylardır hazırlık yapan ve sevgilisine hayatının en unutulmaz anını yaşatmayı özleyen Özmen, gazetecilerin haberi erken yayınlamasıyla suya düştü. Aybüke Yılmaz'ın çok beğendiği detayların yer aldığı özel bir mekanda sürpriz evlilik teklifi organize eden Özmen, pembe, beyaz süslemelerden özel müziğe kadar her şeyi titizlikle planlamıştı. Ancak hiçbir şey gerçekleşmeden, kamera arkası fotoğraflar ve bilgiler basına sızdırıldı ve çiftin planları altüst oldu. Sürprizi haberlerle tamamen gölgelenen teklif ünlü oyuncudan büyük tepki aldı. Basına sert tepki gösteren Özmen, "Senin sayende Aybüke ile her şey bitti. Sana o fotoğrafları kim verdi? Çok seveceğini düşündüğüm bir sürpriz hazırlamıştım, şimdi ise hiçbir anlamı yok," diye yakındı. Yakın çevresine duyduğu derin hayal kırıklığını dile getiren oyuncu, sevgilisi için çok özel bir planı olduğunu ancak basının bunu sabote ettiğini söyledi. Teklif detaylarının erken ifşa edilmesi, ikilinin arasındaki romantizmin büyüsünü bozmakla kalmadı. Aynı zamanda çift arasında gerginliğe de yol açtı. Aybüke Yılmaz'ın bu durumdan dolayı şok ve üzgün olduğu, bu yüzden etkinliğin iptal edildiği söyleniyor. Kulislerde Emre'nin bu sürprizden vazgeçmeyeceği, ancak kimsenin önceden bilemeyeceği bambaşka bir fikirle ortaya çıkmaya çalıştığı konuşuluyor. Özmen'in yakın arkadaşlarına Aybüke'nin asla unutamayacağı çok özel bir evlenme teklif.